Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, bölüm bir dokuz yetkili makamlar tarafından belirlenen taşıma kısıtlamalarını işleyeceğiz. Şimdi ne demek taşıma kısıtlaması? Ee, yani bu aslında burada bu bölüm bize tünel e, tünelleri tanıtıyor diyebilirim. Yani tüneller nedir? Hangi tünelden e, hangi tünelden geçilir, hangi tünelden geçilmez konusu bölüm sekizin konusudur. Nakliye konusudur. Burada ise sadece ve sadece girizgah yapıyor tünellere. Yani bölüm bir demiştik ya, girizgah bölümüdür. Tünelleri bize tanıtıyor. Ne tür tüneller var? Bu tünellerden nasıl geçilir meselesi, meselesi biraz girizgah mahiyetinde anlatılıyor. Ama asıl tüneller bölüm sekiz altıda gelecek. Evet, asıl tünellerden hangi araç nasıl geçer? Ondan bölüm sekiz altıda gelecek. Şimdi, evet. Bakın, hatta nota bakın. Araçların e, bir dokuz beş okuyorum, notu okuyorum. Araçların karayolu tünellerinden geçişleriyle ilgili kısıtlamalar ilişkin hükümler bölüm sekiz altıda verilmiştir diyor. Asıl orada anlatılacak. Burada sadece tünellerin tanıtılması var. Bir de genel manada yasaklardan anlatacak, yasaklar anlatacak, tünellerle ilgili yasaklara değinecek diyebiliriz burada. Peki. Şimdi arkadaşlar beş ana tünel kategorimiz var. A tüneli, B tüneli, C tüneli, D tüneli ve E tüneli. Demek ki beş ana kategoride tünelimiz olduğunu tekrar edecek olursak A, B, C, D, E tüneli. E peki her tünelin girişinde o tünelin hangi kategoride gibi tünel olduğu, ne tür tünel olduğu yazması lazım. Sadece A tünellerinde yazmaz. Yani B, C, D, E tünellerinde tünelin girişinde B tüneli, C tüneli yazar. D tüneli, E tüneli yazar. Ama eğer bir şey yazmıyorsa nasıl anlayacağız? O tünelin A tipi tünel olduğunu anlayacağız arkadaşlar. A tipi tünel olduğunu anlayacağız o tünelin. Eğer bir şey yazmıyorsa. Anlaşıldı? Peki. Evet. Bakın şimdi okuyorum. A, tünel kategorisi A diyor bakın. bir dokuz beş iki iki. beş tünel kategorisi aşağıda verilmiştir başlığını taşıyor. Tünel kategorisi A, tehlikeli malların taşınmasına ilişkin kısıtlama yoktur diyor. Ya eğer tünel A tüneli ise yol geçen anı gibi. Işığı yakar mısın? Yani yol geçen anı gibi bütün araçlar, bütün tehlikeli mal taşıyan araçlar geçebiliyor. Onda sıkıntı yok. Evet. Sıkıntı yok. Evet.
Evet. Yani bütün araçlar geçebiliyor. Peki B tüneli ise eğer tünel, ki önde B tüneli tabelası mutlaka olmak zorunda demiştim. A'da yoktur, geri kalanlarda var. Bakın ne diyor B tünelinde? Çok büyük bir patlamaya neden olabilecek tehlikeli mallar taşınması için kısıtlama. Yani çok büyük bir patlama meydana getirebilecek tehlikeli mal B tünelinden geçemez diyor. Ve ondan sonra sınıf olaraktan sınıf birde şunlar, sınıf ikide, sınıf üçte, sınıf dört nokta birde şunlar, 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 şunlar bu kısıtlamaya bu kısıtlama kategorisine girer diyor. Genel manada <coughs> sınıflandırma kodları üzerinden ve sınıflar üzerinden bir açıklama getirmiş. Ama detay manadaki açıklamalar nerede dedik? Bölüm sekiz altıda anlatılacak. Yani U N numarasına göre tablodan bakacaksın, tünel kısıtını öğreneceksin. Bölüm sekiz altıya gideceksin. Ondan sonra o tünel hangi tünelden geçip geçmeyeceğini orası sana orası söyleyecek. Ama burada genel bir tanıtım yapılıyor sadece. Genel bir tanıtım yapılıyor. Demek ki B tüneli neymiş? Çok büyük bir patlama meydana getirecek tehlikeli mallar B tünelinden geçemez diyor. Burada yine önerme soruları geliyor. Bunlar şıklara konup e, bize size soru olaraktan sorulabiliyor. Peki C tüneline bakalım. Tünel kategorisi C. Bak çok büyük patlama. B tünelinde de vardı değil mi? Ama bakın C tüneli biraz daha hassaslaştı. B tünelinden biraz daha hassas bir tünel. Çok büyük patlamadan sonra ne koymuş arkasına? Büyük bir patlama koymuş ve büyük bir zehirli madde salınımı koymuş bakın. Çok büyük patlama, büyük patlama, büyük bir zehirli madde salınımına neden olacak tehlikeli malın taşıması için kısıtlama. Ha demek ki bakın harfler ilerledikçe ne oluyor? Tünel hassasiyeti artıyor, kısıtlamalar artıyor. Demek ki B tünelinde sadece büyük bir patlamaya, çok büyük patlama yapanlar geçemezken C tünelinden çok büyük patlama, büyük patlama ve büyük zehirli madde e, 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 içeren tehlikeli madde, büyük zehirli maddeler içeren tankerler ya da araçlar geçemiyor arkadaşlar. Peki D tüneline geçelim. O zaman bir kademe daha kısıtlama artacak, hassasiyet artacak. Bakalım ne diyecek? D tünelinde çok büyük patlama, büyük patlama, büyük bir zehirli madde salınımı. C tüneli burada bitmişti. Ne ilave etmiş? Büyük bir yangın. Evet, yangına sebebiyet verecek şeyler de buradan geçemez arkadaşlar. Ne oldu? Hassasiyet arttı, kısıtlama arttı C, D tünelde. Evet. Peki E tüneline geldiğimiz zaman evet. Tünel kategorisi E diyor. Bölüm üç iki tablo A sütun on beşte eksi olarak işaretlenen dışındaki tüm tehlikeli maddenin taşınması için her bir taşıma ünitesinde taşınan toplam brüt kütle miktarı sekiz tondan fazla olursa bölüm üç dörtteki hükümlere uyumlu bütün tehlikeli madde taşıması için kısıtlamalar. Ne anladık? Hiçbir şey anlamadık değil mi? Okuduk bunu. <laughs> Bir daha okuyun içinizden. Bir daha okuyun. Ne anlatıyor acaba burada?
Evet. Herkes okuduysa üzerinden bir daha geçeceğim. Bakın, evet, bunu biraz sadeleştirelim bu anlatım şeklini. Dediği şey şu. E tüneli normalde bütün tehlikeli mal taşıyan araçlara yasak kardeşim diyor. Yasak. Geçemez diyor. Ancak diyor, evet, ancak diyor, evet, belli istisnalar dahilinde geçişe izin verilmiştir diyor. Şimdi lütfen bir kağıt kalem çıkartın. Evet, e, lütfen dediklerimi yazın. Çünkü sınavda bu soru soruluyor. Çok da soruyorlar. Yani bir sınav sormazlarsa mutlaka bir sınavda soruyorlar bu soruyu. Hangi, yani bir, bir takım tarifler veriyorlar. E tünelinden geçmek serbest mi yasak mı soruları geliyor. Yani hangi durumda D tünelinden geçiş serbesttir soruları geliyor. Evet, önerme koyuyorlar. Bu aracın E, bu araç E tünelinden geçemez ya da geçer diyorlar. Önerme doğru mu yanlış mı onu işaretliyorsunuz. Evet. Ee, şimdi bir başlık atın lütfen. E tünelinden geçme şartları değil. E tünelinden geçme şartları. Evet. Evet. Bir. Tablo A sütun on beşte Tablo A sütun on beşte tünel sınırlan tünel sınırlama kodu verilmediyse. Bakın sütun on beşi açtım sizin için. Bakın parantez içerisinde hep harfler var. Görüyor musunuz? Tünel, taşıma kategorisi tünel sınırlama kodu sütununu görün. Sütun on beş. Evet. Bakın parantez içinde D var. Parantez içinde D bölü E var. Çünkü dışarıdaki rakam taşıma kategorisiyle ilgiliydi. O muafiyette kullanılıyor. Parantez içindeki rakam ise, parantez içindeki harfler ise tünel kısıtlamasını anlatır. E yazıyor, D bölü E yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Evet. C bölü E. Bakın arka sayfada devam ediyorum. Evet, yine sütun on beşe bakın. Bakın mutlaka bir tünel kısıtlaması görüyorsunuz buralarda. Evet. Gördünüz mü? Evet. İşte burada parantez içerisinde herhangi bir harf yazmazsa, sadece çizgi, parantez içerisinde çizgi işareti varsa o zaman tünel kısıtlaması yok demektir. Herhangi bir tünel sınırlaması yok demektir. Çünkü başta ne diyor? Tünel sınırlama kodu diyor kod olarak da. O yoksa eğer, orada herhangi bir şey belirtilmiyorsa E tünelinden geçiş yapabilir. Çünkü tünel sınırlaması yok. Bütün tüneller serbest oluyor o zaman. Birinci şart bu. Evet. Yani E tüneline geri döndüm. Evet. İki. İki. Bölüm üç dört. Sınırlı miktarda ambalajlama.
muafiyeti varsa. Bölüm üç dört sınırlı miktarda ambalajlama muafiyeti varsa. Nokta. Ancak ancak araca yüklenen toplam yük miktarı ancak araca yüklenen toplam yük miktarı sekiz tondan az olmalıdır. Ancak araca yüklenen toplam yük miktarı sekiz tondan az olmalıdır. Bu ne demek? Şu demek. Yine tabloyu açayım. Şimdi ne demiştik önce? Birinci şartını demiştik. Tablo A sütun on beşte tünel kısıtlaması anlatım verilmeyecek. Parantez içerisinde çizgi olacak sadece. Yok diyecek yani. Bir de bölüm üç dört muafiyeti olacak diyor. Bölüm üç dört muafiyetini geçen dersimizde anlatmıştım. Bakın tablo A sütun yedi A'ya bakıyorsun. Değil mi? Oradaki belirtilen miktarlarda ambalajlara koyuyorsun. Bakın yüz mililitre, beş kilogram, beş yüz gram koyuyorsun ambalajlara. Bunları bir dış ambalajda bir araya getiriyorsun. Dış ambalajda otuz kilogramı geçmeyecek diyor. Evet. Bunları araca yükledin. Bölüm üç dört muafiyetlerinden faydalanıyorsun. Bölüm üç dört muafiyetlerinden bir tanesi de ne diyor? Tünel sınırlaması yok diyor. İstediğin kadar tünellerden geç diyor. Tünel kısıtlaması yok diyor. Hani demiştim A, B, C, D, E, F, G, H şıkları vardı. Onlara sadece onları uygularsın, geri kalanı uygulanmaz demiştim. E, uygulanmayacak maddeler arasında tünel kısıtlaması da yok. E, tünel, tünel, tünellerden geçiş serbest yani. Ancak bir şart var. Araca yükleyeceğin toplam yük miktarı sekiz tondan az olmak zorunda. Çünkü aracı ağzına kadar bunlarla doldurup muafiyetten faydalanabiliyorsun. Ama sekiz tona geçerse yüklediğin yük miktarı, o zaman bu muafiyetten faydalanamaz. Yani tüneller yasaklı hale gelir yine. Orada tablo A sütun on beşte belirtilen tünel kısıtlamalarına uymak zorundasın. Evet. Demek ki tablo A sütun on beşte evet. Tablo A sütun on beşte herhangi bir harf varsa, evet, ama sen tablo A sütun yedi A'ya uygun olaraktan küçük küçük ambalajlara, yani ambalaj sınırlamalarına uymuşsan tüm tüneller serbest hale geliyor. Tünel kısıtlaması olmuyor. Tünel kısıtlaması kalkıyor. E tünelinden de geçiş yapabiliyorsun. Evet. üç. üç mü oldu? bir neydi? Tablo A'da tünel kısıtlaması olmayacak. iki bölüm üç dört muafiyeti olacak. üç. Evet. Ee, bölüm üç beşte bölüm üç beşteki bölüm üç beşteki istisnai miktarda ambalajlama bölüm üç beşteki istisnai miktarda ambalajlama şartları sağlanıyorsa ya da bölüm üç beşteki istisnai miktarda ambalajlama muafiyeti sağlanıyorsa.
Şimdi bölüm üç beşteki istisnai miktarda ambalajlama muafiyetini hatırlayalım. Tablo A, sütun yedi B'ye bakıyorsun. Buradaki E'leri okuyorsun. E sıfır, E dört, E bir, E üç neyse onları okuyorsun. Böyle sonra bölüm üç beşe gidiyorsun. Oradaki E'lerin açılımına bakıyorsun. İç ambalaj için belirtilen miktarlar var. Dış ambalajın toplam kütlesi var. O şartları sağlıyorsun. Genelde ilaç firmaları kullanıyor demiştik. Ve araca bin paketten fazla yüklemiyorsun. En fazla bin paket yükleyebiliyorsun. O şartı komple sağlamışsan eğer bütün tüneller sana açık arkadaşım. Yani e, tünel kısıtlaman yok. Evet. Evet, demek ki üç tane şartımız var. Tablo A'da tünel kısıtlaması olmayacak. Bölüm üç dört sınırlı miktarda ambalajlama muafiyeti sağlanacak. Ama sekiz tondan az yüklenecek arabaya. Bir de bölüm üç beşteki istisnai miktarda ambalajlama şartı sağlanacak. O zaman tüm tüneller serbest hale geliyor. Ya da E tünelinden geçiş sağlanıyor. Zaten E tünelinden geçmek demek bütün tünellerden geçmek demek. En hassas tünelimiz E tüneliydi. Son maddeyi yazdırıyorum. dört. Evet. Hangi muafiyet kaldı geriye? bir bir üç altı taşıma kategorisi muafiyeti kaldı değil mi? Evet. E, geçen dersimizde anlattığımız yaz. Bölüm bir bir üç altı bölüm bir nokta bir nokta üç nokta altı bölüm bir bir üç altı taşıma kategorisi muafiyeti sağlanıyorsa. Evet. Eğer sen aracı yüklerin toplam yük miktarı o tabloda belirtilen ya da formülle bulduğun bin rakamından düşükse araca az miktarda ya tehlikeli mal yüklemişsen ambalajlı olarak yükleme şartı var tabii. O zaman bütün tüneller sana serbest. Yani E tünelinden başka bir de işte E tünelinden geçebilirsin. Evet. Anlaşılmayan bir şey olduğu zaman lütfen mikrofonu açıp e, sorunuzu sorabilirsiniz. Evet, mümkün olduğu kadar basit bir dille anlatmaya çalışıyorum. E, çünkü bunlar sınavlarda karşımıza çıkıyor. E tünelinden geçme şartı önemli. Çünkü E tüneli en hassas tünel. E, yani hiçbir koşulda e, tehlikeli mal taşıyan araçtan geçmesine izin yok. Mesela örnek Bolu Dağı Tüneli E tünelidir. Pozantı Tüneli E tünelidir. Evet. E, yani bu tünellerden geçerken e, dediğim gibi e, yani çok büyük büyük kısıtlamalar var. Hatta Bolu Dağı'ndan şey geçerken böyle işte e, tehlikeli mal taşıyan, tehlikeli madde taşıyan araçlar için son çıkış falan yazar. Bolu Dağı'nı döndürürler böyle. Bolu Dağı'ndan yukarıdan indirirler araçları. Tünele sokmazlar. Ama bu şartlar sağlanıyor, beden şartlar sağlanıyorsa e, yine e, bu E tünelinden geçmek serbest hale gelebiliyor arkadaşlar. Evet. Peki. Sanıyorum anlaşıldı.
Evet. Bu tünellerin e, hassasiyetlerinin anlaşılması önemli. Mesela işte D, D tüneli neymiş? Çok büyük patlama, büyük patlama, büyük zehirli madde, büyük yangın falan meseleler önemli. Bunlar önermelerde ne yapılıyor? Önermelerde soruluyor arkadaşlar. Ama dikkat edin, dikkat edin arkadaşlar. E, bu önermelerde dikkatli okuyun. Buralara gelip hangi tünel ne, ne hangi tünellerin özellikleri neler? Buradan öğrenebilirsiniz. Veyahut da genel sorular sorulursa, sınıf bir, sınıf iki, sınıf beş gibi sorular sorulursa, U N numarası verilmezse, ki U N numarası verilirse tabloya gidip tünel kısıtlaması zaten oradan okuyorsun. Ama verilmezse sınıf olarak genel açıklama yapılırsa yine buraya gelip e, buradaki bakın alttaki tablolara bakıp hangisine giriyorsa senin açıklaman, açıklama hangisine giriyorsa o tünelden geçiş yasak manasına geliyor. Oradaki tünel kısıtlaması uygulanacak manasına geliyor. Bunlara da dikkat edelim lütfen. Peki. Gelelim birinci bölümün son şeyine, son bölümüne, birinci bölümün son kısmına. Bölüm bir on, emniyet hükümleri. Şimdi, evet, buradaki emniyet arkadaşlar asayiş manasındadır. Asayiş hükümleri manasındadır. Şimdi tehlikeli mal taşıyorsun. Dolayısıyla hırsızların gözdesisin. Teröristin gözdesisin. Terörist aseri malını çalsa da bir yerlere patlatsam şeyinde. Yani tehlikeli mallar genelde pahalı mallar olduğu için hırsızlar böyle çok büyük teveccüh gösteriyorlar. Ama çalsak da bir yerlerde kara borsada satsak derdindeler. Dolayısıyla tehlikeli mal taşımasında gerek yüklenmesi esnasında, gerek boşaltılması, gerekse taşınması esnasında bir takım asayiş kurallarına uyulmak zorunda. İşte bu bölüm bunu anlatıyor. Ne diyor? Öncelikle diyor bir on ikiye bak. bir on iki emniyet eğitim vereceksin diyor. Yani yine T M G D'nin vazifesidir bu. Yani bölüm bir üçteki eğitimlere ilave olarak neydi bölüm bir üçteki eğitimden hatırlayalım. Genel bilinçlendirme eğitimi verecektiniz. Göreve özgü eğitim verecektiniz. Bir de ne vardı? Kaza belaya karşı yani güvenlik eğitim verecektiniz. Yani kazaya karşı nasıl tedbir alınacak onun eğitimini verecektiniz. Bölüm bir onda ise bunlara ilaveten bir de emniyet eğitimi öngörülüyor. Yani asayiş eğitimi. Mesela sen yükleme yaparken uzaktan birisinin seni kestiğini gördün, malları kestiğini gördün. Böyle bakıyor uzaktan. Ne yapacaksın? Güvenliği nasıl alacak? Kime haber vereceksin? İşte bunların eğitimleri verilecek. Bunların eğitimleri verecek arkadaşlar. İşte yani bu eğitimler verilirken e, dikkat edilmesi gereken hususlar var. Dersteyim şu anda. E, Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, önemli bir telefondu. Evet. Şimdi ee, ne diyecektim? Yani emniyet eğitimi verilecek. Yani nasıl şeyler olacağına dair. Peki her tehlikeli mal taşıyan, yani her tehlikeli, bütün tehlikeli mallar için emniyet eğitimi verilecek mi? Evet. Evet. Şimdi hayır, bütün tehlikeli mallar için emniyet eğitimi vermeye gerek yok. Yani peki hangi şeyler için eğitim, emniyet eğitimi verilir? Yani daha doğrusu bu tedbirler kimler için alınacak? Ciddi sonuçlara neden olabilecek tehlikeli mallar için alınacak. Demek ki eğer malımızın çalınması ya da, ya da teröristler tarafından kaçırılması durumunda ciddi sonuçlar doğabilecekse bunlara karşı ne yapmamız gerekiyor? Evet, e, bunlara karşı tedbir almamız gerekiyor. Buradaki hükümleri uygulamamız gerekiyor. Demek ki yapılacak şey bir, emniyet eğitimi vermek. İki, bir şey daha var. Ondan sonra ciddi sonuçlara te- neden olacak tehlikeli mallara geleceğim ondan sonra. Neler, kim, kimler için bu tedbir alınacak? Önce alınması gereken tedbirleri sıralayalım. Evet, bir de emniyet planı hazırlanacak. Emniyet planı hazırlanacak. Evet. Yani burada evet. Ee, yani daha da güvenlik planı ya da emniyet planı hazırlanacak. Ne demek emniyet planı? İşte bu mal e, asayiş bakımından nasıl korunacak planı aslında bu. Neler var mesela emniyet planında? A şıkkına bakıyorum. bir, on, üç, iki, iki. Sorumlulukları yerine getirmede sağlayacak kuruma, kuruma yetki, kuruma sahip yetkin ve yetkili kişiler için emniyet ve sorumluluk dağılımı. Yani şirkette kim hangi görevde asayiş konusunda? Onların görevi dağılımı. Sonra B şıkkı ilgili tehlikeli malların ve tehlikeli mal tiplerinin kayıtları. Ciddi sonuçlara sebebiyet verebilecek emniyet planına girecek mallar. Tek tek malların listelenmesi. Sonra taşıma işlemi duraklamalar, yolculuk öncesinde, esnasında veya sonrasında tehlikeli malların araçta, tankta veya konteynerde tutulması ve bazı durumlarda modlar arası taşıma ve aktarma sırasında tehlikeli malların geçici olarak depolanması dahil olmak üzere emniyet riskleri ile ilgili değerlendirmenin ve mevcut işlemlerin incelenmesi. Yani bir risk değerlendirmesi yapmanız isteniyor. Evet, iş güvenliği uzmanları hemen şimdi kulak kabartmıştır. Risk değerlendirmesi nedir? İş güvenliği uzmanları iyi biliyorlar. O özel eğitimden alıyorlar. Yani bu asayişle ilgili bir risk değerlendirmesi yapılması isteniyor. Onu bilmeyen insan zor yapar. O yüzden bir iş güvenliği, o şirketin iş güvenliği uzmanından destek almanızı tavsiye ederim. Onlar biliyorlar nasıl yapacaklarını. Yani siz eğer herhangi bir şirketin danışmanlığını alırsanız bu kısmı iş güvenliği uzmanıyla halletmeniz gerekiyor.
Risk değerlendirmesi. Sonra D şıkkına baktığımız zaman evet, taraflar sorumlu görevlilerle ilgili orantılı olarak emniyet risklerini azaltmak için alınan önlemden doğru yani riskleri değerlendirdin. Risklerin derecesine göre tedbir alacaksın. Burada da işte D şıkkında da risk değerlendirme sonucuna göre alınacak tedbirler. Eğitimde, politik oluşturma, prosedür yazma, talimat yazma, değil mi? Ekstra güvenlik tedbirleri alma gibi. Burada alınan risk değerlendirme sonucuna göre alınacak tedbirler yazılacak. Emniyet planına. Devam ediyor. Evet. Sonra raporlama. Olaylar nasıl raporlanacak? E şıkkında. Evet, olayların raporlama şekli yine emniyet planında yer alması gerekiyor. Sonra emniyet planının değerlendirilmesi. Ne kadar zamanda bir tekrar değerlendirilecek, güncellenecek, güncellenmesiyle ilgili. F şıkkında bu anlatılıyor. Sonra G şıkkında emniyet planı araçta nerede saklanacak? Evet. Nasıl güvence altına alacak? Mesela torpido gözüne konur, torpido gözü kilitlenir, anahtar şoförde bulunur gibi bir prosedür yazmanız isteniyor G şıkkında. Sonra H şıkkında da emniyet planı kimlere gösterilecek? Yani polise gösterilecek mi? Yol kenarı denetim istasyonundaki yetkililere gösterilecek mi, gösterilmeyecek mi? Kimler görecek, kimler gö- kimlere gösterilmeyecek? Bunlarla ilgili açıklamada yine emniyet planının son bölümünü teşkil ediyor. İşte bunlara haiz, bunları içeren bir emniyet planı yazmanız isteniyor. Peki, şimdi demek ki iki tane şartımız varmış. Bir, asayiş eğitim verilecek personele. İki, emniyet planı yazılacak. Ve emniyet planı iki kopya hazırlanır. Bir kopyası işletmede kalır, bir kopyası mutlaka ve mutlaka araçta bulunmak zorunda. Araçta kilit, kilit altında tutulmak zorunda. Peki hangi araçlar, hangi tehlikeli mallar için emniyet planı hazırlanır sorusuna geldi sıra. Evet. Hangi araçlar için? Hangi, daha doğrusu hangi tehlikeli mallar için? Bütün tehlikeli mallar için bunu yapmak zorunda değiliz. Ciddi sonuçlara sebebiyet verecek tehlikeli mallar taşıyorsanız bu e, emniyet planını ve eğitimi vermek zorundasınız. Emniyet planını hazırlamak zorundasınız. Peki bunlar kimler? Evet. Bakın burada bir tablo var. bir on üç bir iki tablosu. Ciddi sonuçlara neden olacak tehlikeli malların listesini sunuyor. Bu mallar için emniyet planı hazırlanacak, personele eğitim verilecek diyor. Peki neler bunlar? Sınıf birdeki işte bir bir patlayıcılar, bir iki patlayıcılar, bir üç uyumluluk grubu C patlayıcılar, bir dört işte şu şu patlayıcılar, bir beş patlayıcılar. Yani sınıf birin alt gruplarında şu şu bir, bir bir, bir iki, bir üç, bir dört, bir beş sınıflandırma kodundaki hani tabloya sütun üç B'yi hatırlayın, orada yazıyordu bunlar. Sınıf numarası ve alt bölüm numarası orada yazıyordu. Bunlar için mutlaka emniyet planı hazırlanacak diyor. Ama hangi şartlarda? Bakın miktar yazıyor. Tank, dökme yük ve ambalaj yazıyor bakın tablonun devamında. Şöyle diyeyim, şöyle aklınıza kalsın. Tablodaki A ve B harfleri için emniyet planı hazırlanmaz. Eğitimde vermeye gerek yok. Evet. Peki tabloda sıfır için, tabloda sıfır geçen yerler için şu manaya geliyor. Araçta bir gram bile mal taşısan emniyet planı hazırlayacaksın, personel eğitim vereceksin.
Peki üç bin yazarlar yerler için tankta mesela sınıf ikide tankta üç bin litre diyor. Evet, üç bin veyahut da üzerinde mal taşıyorsan üç bin litre ve üzerinde mal taşıyorsan emniyet planı hazırlayacaksın. üç bin litrenin altında mal taşıyorsan emniyet planı hazırlamayacaksın. Demek ki sıfırda her halükarda hazırlanacak. üç binde ise üç bini geçersen hazırlayacaksın manasına geliyor. Mesela örnek bakalım. Sınıf, sınıf üç. En çok taşınan sınıf. Alevlenir sıvılar. Benzin, mazot. Paketleme grubu bir ve ikideki alevlenir sıvılar diyor bakın. Evet. Paketleme grubu bir ve iki neydi? Çok tehlikeli ve orta tehlikeli. Az tehlikeli değil. Paketleme grubu üç az tehlikeli, tehlikeliydi. Paketleme bir ve ikide alevli sınıflar için tankta taşıma durumunda üç bin litre veyahut da üzerinde taşıyorsan tankta emniyet planı hazırlayacaksın. Evet. Ama dökme yük veyahut da ambalajda taşıyorsan gerek yok diyor. A ve B yazıyor çünkü orada emniyet planına gerek yok. Peki şimdi mesela benzin. Paketleme grubu iki. Yani orta tehlikeli mal diye geçer. Dolayısıyla tankın içerisine eğer sen tankta taşıyorsan ve tankın içerisine üç bin litreden daha fazla benzin doldurmuşsan mutlaka mutlaka emniyet planı olacak. Eğitimler, eğitimler verilmiş olacak. Ama mazot. Mazotun paketleme grubu üçtür. Az tehlikeli maldır. Paketleme grubu üçtür. Bunu taşıyorsan bir tanker dolusu mazot taşısan yirmi beş bin litre, otuz bin litre aynı anda taşısan emniyet planı hazırlamaya gerek yok. Evet, e, eğitim vermeye gerek yok. Niye? Çünkü paketleme grubu bir ve ikideki e, alevlenir sıvılar için emniyet planı hazırlanması gerekiyor. Tabloyu okumayı anladık mı arkadaşlar? Buna dikkat edelim. Bu tabloya bakaraktan sadece gideceksin malın e, tablodan sınıfına ve alt grup numarasına, sınıflandırma koduna bakacaksın ya da sınıfına bakacaksın sadece şu mallarda. Sonra geleceksin bu tabloyu okuyacaksın. Ona göre e, emniyet planı hazırlayıp hazırlamayacağına karar vereceksin. Peki. Sanıyorum anlaşıldı. Sorusu olan varsa sorabilir. Gelelim radyoaktif maddelere. Evet. Radyoaktif maddelerde hayat biraz daha değişik arkadaşlar. Evet. bir on üç bir üçte bakıyoruz. Şimdi bakın tek tek bütün radyoaktif elementlerin e, isimleri verilmiş ve radyonükleitleri verilmiş. Yani izotopları verilmiş. Bir de taşıma emniyet eşiği verilmiş. Şu, şu manaya geliyor. Sen taşıdığın radyoaktif maddeye göre yani e, kamyon tankerde ya da kamyonda ya da ambalajda mal taşıyorsun. Önce gideceksin araçta radyasyon ölçümü yapacaksın. Yaptığın radyasyon ölçümü taşıma emniyet eşiğinden daha fazla ise, sen ölçümün daha fazla gösteriyorsa güvenlik planı hazırlayacaksın. Eğitimleri vereceksin. Taşıma emniyet eşiğinden daha düşükse hazırlamana gerek yok. Olay bu. Yani radyasyon seviyen buradaki taşıma emniyet eşiğinden fazlaysa hazırlanır. E, e, asayiş hükümleri uygulanır. E, düşükse hazırlanmaz diyebiliriz arkadaşlar. Peki. Evet, emniyet planlarının ne olduğunu anladık.
Evet. Böylelikle arkadaşlar, evet, bölüm biri tamamlamış oldum. Yani ee, bir birden bir ona kadar olan girizgah bölümünü tamamlamış oldum. Evet, neydi arkadaşlar? Tekrar hatırlayalım. Bölüm bir A D R'ye girişti. Evet. Yani her konuda girizgah yapıyor. Bölüm iki tehlikeli malların sınıflandırılması. Bölüm üç tehlikeli malların detaylandırılması. dört malların ambalaj ve tankların içerisine konulması. beş ambalaj ve tankların içerisine konulan malların etiketlenmesi. Evet. Etiketlenmesi, araçların etiketlenmesi, ambalajların etiketlenmesi, tankların etiketlenmesi ya da işaretlenmesi diyelim. Bölüm altı, evet neydi? Ambalaj ve tankların üretimi bölümüydü. Nasıl üretilecek? Bölüm yedi elleştirme bölümüydü. Evet, yani araç, ambalajların ve tankların araçları nasıl yüklenecek? Onu anlatıyor. Bölüm sekiz operasyon yani malların taşınması, nakliyesi. Bölüm dokuz ise evet araçların üretim bölümüydü. Bakın daha yenice bölüm evet, e, biri bitirmiş olduk. Peki. Herhangi bir soru soran arkadaşım var mı? Soru soran arkadaşım yok. Peki. Evet, kaydı durdurmaya çalışacağım.